Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin Dışişleri İstiklal Medya grubunu hedef aldı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Doğu Türkistan'daki toplama kampları konusunu çarpıtmak amacıyla dün düzenlediği basın toplantısında İstiklal TV'yi hedef aldı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin'in 14 Ocak'ta Pekin'de düzenlediği olan basın toplantısında bir SGTN muhabirinin Doğu Türkistan'da soykırım, insanlığa karşı suçlar ve zorla çalıştırma konusundaki sorularını yanıtladı. Daha önce Çin'in cinayetlerini kısa yanıtlarla reddeden Wang Wenbin, Alman antropolog Dr. Adrian Zenz, Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü, Bağımsız Uygur Mahkemesi, Sayragül Sautbay ve Tursunay Ziyavuddin, Zümret Davut Hanım gibi toplama kampı tanıklarının yanı sıra İstiklal Medya grubuna saldırdı. Wang yanıtında öncelikle Çin Komünist rejiminin Doğu Türkistan'da Müslüman Türklere yönelik işlediği insanlık dışı suçlarını ortaya çıkarmak için elinden geleni yapan Dr. Adrian Zenz'in araştırma çalışmalarını yanlış bilgiler yayıyor iddiasında bulunarak şu ifadeleri kullandı. Adrian Zenz 900 bin ile 1 milyon 800 bin arasında insan Xinjiang'da keyfi olarak alıkonulduğunu öne sürüyor. Onun kaynak gösterdiği medya kuruluşu ise Türkiye merkezli İstiklal Televizyonu. Hiçbir delili olmayan bir haberdir. Söz konusu medya kuruluşunun radikal ve ayrılıkçı güçlerle yakın bağları var ve Birleşmiş Milletler Terör Örgütü listesinde yer alan Doğu Türkistan İslami Hareketi lideri Abdülkadir Yapcan bu televizyonun daimi konuğudur. Oysa Doğu Türkistan'da kurulan toplama kampları ve gözaltı merkezlerinin sayısı ve içeride kaç kişinin tutulduğu İstiklal TV veya herhangi bir medya kuruluşu tarafından derlenen verilere değil, uluslararası araştırma kurumlarının ve uzmanların uydu görüntülerine, toplama kamplarından tanıklara, açık kaynaklara ve Çin'den sızan gizli belgelere dayanmaktadır. Buna ek olarak Çin rejimi tarafından Eylül 2020'de yayınlanan Xinjiang İstihdam Güvencesi adlı beyaz kapaklı rapor, Doğu Türkistan'da 2014 ile 2019 yılları arasında her yıl 1 milyon 300 bin insanın namı diğer eğitim merkezi denilen kamplardan sözde mezun olduktan sonra işe yerleştirildiğinden bahsedilmektedir.
Diğer yandan bu rakamlar Çin'in açık kaynaklarına ve sızan gizli belgelere, kamp tanıklarının ifadelerine dayanarak mümkün olan en düşük oranda tutuluyor. Uzmanlarsa bu sayının 2016'dan itibaren 8 milyona yakın kişinin, hatta daha da fazlasının dönüşümlü olarak ceza kampında tutulduğu kanaatini taşıyor. Türkiye merkezli internet televizyonculuğu yapan İstiklal TV'nin düzenli konukları Çin rejiminin iddia ettiği gibi radikal güçler değildir. Tam aksine Doğu Türkistan'da Çin'in soykırımını, işgalini ve sahte propagandasını ifşa eden uzmanlar, akademisyenler, aydınlar, kanaat önderleri ve tanınmış kişilerdir. Bilhassa Çin'in itham ettiği isimlerden Uygur kanaat önderi Abdülkadir Yapcan daha önce Çin suçlamasıyla karşı karşıya kalmış, ancak geçen yıl Mart ayında Türk adaleti tarafından Çin lehine karar verilerek beraat ettirilmiştir. Fakat işgalci Çin şimdiye kadar kötü niyetlerinden vazgeçmediği gibi Sayın Yapcan gibi bağımsızlık hareketinin liderlerine ve kamp tanıklarına aynı safsataları öne sürerek saldırmaya devam ediyor. Bu saldırı Çin'in İstiklal TV'yi ilk kez hedefe alması değil. Haziran 2020'de ve daha öncesinde de Çin'in küresel televizyon ağı Global Times'da dahil olmak üzere bir dizi Çin medya kuruluşu Doğu Türkistan'daki suçlarını örtmek ve bizi karalamak için makaleler yayınlamıştı. Daha önce Türkistan TV YouTube kanalımız Çin'in saldırıları neticesinde kapatılmıştı. Çin rejimi İstiklal TV'nin çeşitli dillerdeki web sitelerine, sunucularına ve sosyal medya hesaplarına yönelik saldırılarını hiçbir zaman durdurmuş değildir. Endonezya'da Uygur protestosu. Endonezya'nın başkenti Jakarta'daki Çin Büyükelçiliği önünde toplanan bir grup kalabalık, Çin'in başkenti Pekin'de düzenlenecek 2022 Kış Olimpiyat Oyunlarını protesto etti. Euronews'in bildirdiğine göre ellerinde Doğu Türkistan bayrakları bulunan ve çoğunluğunu öğrencilerin oluşturduğu eylemciler, Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri nedeniyle olimpiyatların burada yapılmasına karşı çıkan sloganlar attı. Olimpiyatların boykot edilmesini isteyen göstericiler, Endonezya makamlarını da olimpiyatlara katılmamaya ve diğer ülkeleri de aynısını yapmaya çağırdı. Şu ana kadar ABD, İngiltere, Avustralya, Litvanya, Yeni Zelanda ve Kanada, Çin'in Doğu Türkistan'daki faaliyetleri, sistematik soykırım ve insan hakları ihlalleri nedeniyle 2022 Pekin Kış Olimpiyat Oyunlarını diplomatik olarak boykot edeceklerini duyurdu. Ayrıca ABD, İngiltere, Belçika, Hollanda ve Kanada parlamentoları Pekin'in Uygurlara yönelik politikalarının soykırım ve insanlığa karşı suç teşkil ettiğini resmen kabul ediyor. 2022 Kış Olimpiyatları 4 Şubat'la 20 Şubat 2022 tarihleri arasında Çin'in başkenti Pekin'de düzenlenecek ve insanlık göz göre göre soykırımcı bir ülkede yapılan olimpiyat oyunlarına katılacak ve bundan sevinecek.
2022 İnsan Hakları Raporu. En kötüsü Çin. İnsan Hakları İzleme Örgütü dünya çapında yaklaşık 100 ülkedeki insan hakları durumunu inceleyen 2022 Dünya İnsan Hakları Raporu'nu yayınladı. Raporda Çin'le ilgili kısımda Çin'in ülke genelinde baskıcı politikalarını arttırdığı, keyfi tutuklama siyasetinin yaygın olduğu, insan hakları sicilinde dünyanın en kötü ülkeleri arasında yer aldığı ifade ediliyor. Deutsche Welle'nin bildirdiğine göre Dünya İnsan Hakları Raporu 2022 başlıklı raporda Çin'e geçen yıl boyunca ifade özgürlüğü üzerindeki kontrolünü güçlendirmesi, Xi Jinping'in ideolojilerine aykırı söz ve eylemlere karşı şiddet ve baskıcı uygulamalarla karşılık verildiği, adaletsizliği ortadan kaldırmaya ve ortak refah inşa etmeye söz veren Xi'nin taban düzeyinde yoksulluğu azaltma politikası adı altında insanları tutukladığı ifade ediliyor. Rapora göre son yıllarda Çin, Doğu Türkistan'dan gelen bilgiler üzerindeki kontrolünü sıkılaştırdı ve virüs önleme bahanesiyle Uygurların diğer Türk ve İslam dünyasıyla temasını ciddi şekilde kısıtladı. Ayrıca zoraki kaybolan Uygurların hapse ve toplama kamplarına alındığı teyit edildi. Tibet'te de benzeri şekilde ölümler, hapsedilme, asimilasyon ve taban düzeyde 7/24 gözetim, takip ve çeşitli yıldırma siyasetinin arttığı bildirildi. İnsan Hakları İzleme Örgütü İcra Direktörü Kennedy Ross, eski Almanya Şansölyesi Angela Merkel hükümeti, Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlığa karşı suçları dünya çapında kınanmasını koordine etmek için çalıştı. Fakat Avrupa Birliği Başkanı olmasına rağmen Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma durumunu görmezden geldi ve Avrupa Birliği ile Çin arasında bir yatırım anlaşmasının imzalanmasına yardımcı olduğu ifadelerini dile getirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron hükümeti ise Çin'in Doğu Türkistan'daki suç faaliyetlerine kınamak için çok çok uğraşmasına rağmen Mısır'ın binlerce Uygur'u ülkeden sürmesine ve Çin'e iade etmesi gibi kötü muamelesine göz yumdu diye sözlerine ekledi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.